Merhabalar. Hep birlikte ha nefesi yapmaya hazır mısınız? Ben çok hazırım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ha nefesini yapmak için ellerimi öne doğru uzatıyorum. Avuçlarım gökyüzünü gösterecek şekilde veya tavanı gösterecek şekilde. Ve nefes alırken omuzlarıma doğru dirseklerimden büküyorum. Nefes verirken ha sesini çıkaracağım. Avuçlarımı öne doğru bırakacağım. Sanki parmaklarımdaki bütün gerginliği yere bırakıyormuş gibi olacak bu. Ve böyle sanki su tanelerini yere bırakıyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Tamam. Ve bunu yaparken de yüksek bir şekilde ha sesini çıkartıyorum. Ne kadar yüksek çıkarsa o kadar iyi. Eğer zihniniz bulandıysa, zihniniz sislendiyse, e, odaklanmada zorluk çekiyorsanız, e, kendinize ayıracağınız bir dakikada bu ha nefesini çalışarak enerjinizi tekrar yukarıya çekebilir ve de kaldığınız yerden çalışmanıza başlayabilirsiniz. Evet efendim, şimdi gelin birlikte yapalım isterseniz. Bir on beş saniye birlikte yapacağız ama siz bunu bir dakikaya kadar uzatabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Haydi bakalım. Ellerimi uzattım. Burada derin bir nefes alıyorum. Omuzlarıma doğru çekiyorum ve verirken ha sesiyle veriyorum. Tekrar. Ha! Ha! Evet, yaklaşık yirmi saniye oldu. Bu kadar basit. Siz bunu isterseniz bir dakika kadar uzatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi on beş saniyede ya da yirmi saniyede bile hemen enerji yukarıya çıkıyor ve hatta vücut ısınmaya bile başlıyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.